Mutlu günler, mutlu akşamlar değerli izleyenler. HT Spor ekranlarına hoş geldiniz. Dakika 90'la birlikte karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de 16. haftayı noktaladık. Bugün oynanan tek karşılaşmayla Fenerbahçe Chobani Stadyumunda konuk ettiği Konyaspor'u 4-0'lık skorla mağlup etmeyi başardı. İlk yarı 3-0'lık bir skor, çok daha fazlası olabilirdi ama ikinci yarıda ağırlıklı Konyaspor'un üstünlüğüyle geçen ve Fenerbahçe'nin biraz daha geride durduğu, skorun avantajını kullandığı bir ikinci yarı şeklindeydi. Ve tabii ki yine de son dakikalarda Marco Asensio kaydettiği golle birlikte Fenerbahçe adına farkı 4'e çıkarttı ve Sarı Lacivertliler maçı 4-0 kazandı. Trabzonspor'un Beşiktaş'la 3-3 berabere kaldığı haftada tekrar ikincilik koltuğunu aldı ve namağlup şekilde yoluna devam ediyor Fenerbahçe. Gelecek haftada artık tabii ilk devre kapanıyor ve ilk devreyi Eyüpspor karşılaşmasıyla kapatacak Fenerbahçe. Bu maçta da en kötü ihtimal bir beraberlik alması halinde ilk yarıyı namağlup şekilde kapatmış olacak. Galatasaray'la puan farkı 3'e indi. Birazdan hem puan durumu hem sonuçlar ekranlarınıza gelecek ama biz tabii açılışı yapıyoruz. Oğuz Çetin'le birlikteyiz. Birazdan Gürcan Bilgiç aramıza katılacak ve karşılaşmanın kritiğini birlikte yapacağız. Oğuz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ata.
Hocam aslında devre arasında sizinle detaylıca konuştuk ve tam olarak da ne konuştuysanız iki taraflı bir tarafı oldu. O tarafta ikinci yarı temponun düşmemesi gerekiyor demiştiniz.
Evet.
Tam tersi düştü. Ve Fenerbahçe özellikle Konyaspor'a çok ciddi fırsatlar da tanıdı. Ama biz bir ilk yarıyla başlayalım istiyorum. İlk yarı çok iştahlı bir Fenerbahçe ki maç önünde de tam olarak ifade bu mu bilmiyorum ama alev alev yanan bir takım gördüğünü söylemişti Domenico Tedesco. Yani soyunma odasında onun zaten sinyallerini almış zannediyorum.
Tabii.
Ve gerçekten de ilk yarıda tırnak içinde söylüyorum, alev alev yanan bir Fenerbahçe vardı. Hem iştah hem oyun anlamında.
Kesinlikle öyle. Yani Fenerbahçe maçın birinci dakikasından ilk yarı bitene kadar olan tüm süreçte oyuncular çok yüksek bir konsantrasyonla, büyük bir coşkuyla ve doğru oynayarak, oyunun savunma bölümünde hiçbir şekilde oyun disiplininden uzaklaşmayan, hani buna Asensio, Talisca, Jhon Duran ve Kerem'i ilave edelim. Tüm takım olarak rakibi Konyaspor'u hiçbir şekilde alan vermeyen, zaman vermeyen, yakın oynayan ve topu kaptığı zaman da 3. bölgede çok rahatlıkla pozisyon yaratabilen bir takım izledik. Yani bu coşku zaten özlenen bir şeydi Fenerbahçe'de. Özellikle böyle bir oyunda golü bulmak, daha sonra 2'yi 3'ü bulduktan sonra daha da skoru artırabilecek ve seyredenlere, izleyenlere, bizlere de büyük keyif veren bir oyuna şahit olmak gerçekten keyif vericiydi. Zaten vurgumuzu da yaptık. Özlenen Fenerbahçe bu. Yani bir takım anca bu kadar yüksek motivasyonla taraftarına da keyif vererek böylesine üretken ve gol atmak için de her bir oyuncunun oyunun içinde olduğu ve katkı sağladığı bir ilk yarı izledik.
Evet. Gürcan Bilgiç de aramızda bu arada. Gürcan Bilgiç, hoş geldin. Yazını yazdın.
Yazdık.
Hoş geldin.
Başlığı ne? Spoiler alayım.
Yarışa devam diye başlık attım ama maçtan çok maçın hikayesini şey yaptım. Yazmaya çalıştım.
Gürcan Bilgiç, bu arada şöyle bir fikstür puan durumu, daha doğrusu sonuçlar puan durumu gelsin. Ondan sonra senin de ilk görüşlerini merak ediyorum. Trendyol Süper Lig'de 16. haftayı noktaladık efendim. Bugün Fenerbahçe Konyaspor zaten tek karşılaşmaydı ve bu maçla birlikte haftayı noktaladık. Şöyle bir sonuçlara bakalım. Kasımpaşa Gençler Birliği 0-0'lık eşitlikle son buldu. Çaykur Rizespor Eyüpspor'u 3-0'la geçti. Kayserispor Alanyaspor maçı golsüz eşitlikle son buldu. Antalyaspor Galatasaray'ı konuk etti. Lider Galatasaray 4-1'lik rahat bir galibiyete imza attı ve bu haftayı da lider bitirdi. Göztepe Gaziantep Futbol Kulübü'nü 1-0'la geçti. Fatih Karagümrük Kocaelispor maçı tam Karagümrük galibiyetine gidiyoruz derken son dakikalarda Kocaelispor'un attığı golle 1-1'lik eşitlikle tamamlandı. Trabzonspor Beşiktaş haftanın büyük maçı şüphesiz ve 6 gol çıkan karşılaşmada kazanan çıkmadı. Maç 3-3'lük beraberlikle son buldu. Aynı saatte oynanan maçta Başakşehir deplasmanda Samsunspor'u 2-0'la geçti ve Trendyol Süper Lig'de 16. haftanın son karşılaşması bugün saat 20'de başladı. Chobani Stadyumunda Fenerbahçe Konyaspor'u 4-0 mağlup etmeyi başardı. Bir de puan durumu gelsin. Zirvede Galatasaray var. 39 puanla sarı kırmızılı ekip liderliğini sürdürdü. Fenerbahçe bu galibiyetle birlikte Trabzonspor'un puan kaybettiği haftada ikincilik koltuğunu geri aldı ve 36 puana yükseldi. Galatasaray'la ilk yarının son haftasına girilirken 3 puanlık bir farkı bulunuyor Fenerbahçe'nin. Trabzonspor 35 puana yükseldi. 1 puan kazandı ve 3. sırada bu haftayı noktaladı. Göztepe 29 puanla 4. sırada. Beşiktaş 26 puanla 5. Samsunspor 25 puanla 6. Gaziantep Futbol Kulübü'nün 23 puanı var 7. sırada. 20 puana sahip takımlardan Başakşehir 8. Kocaelispor 9. sırada. 10. sıradaki Alanyaspor ve 11. sıradaki Çaykur Rizespor'un 18'er puanı var. Konyaspor 16 puanda kaldı ve 12. sırada haftayı noktaladı. Gençler Birliği, Kasımpaşa ve Antalyaspor 15'er puana sahip. Gençler Birliği 13. Kasımpaşa 14. Antalyaspor 15. sırada ve haftayı küme düşme hattında kapatan 3 takımdan 16. sırada Kayserispor 14 puanı var. 17. sırada Eyüpspor, 13 puanı var ve 18. sırada 9 puanla Fatih Karagümrük yer alıyor. Şimdi Gürcan Bilgiç, maça dair Fenerbahçe'nin 4-0'lık galibiyetine dair senin de ilk yorumlarını rica et.
Yani aslında şeye gitmek lazım. Yani son bir sene, 1,5 seneyi değerlendirmek lazım. İşin rengine baktığınız zaman işte oturup bir Fenerbahçeli olarak maç seyrediyorsunuz. 4 gün önce ilk yarıyı 3-0 mı 4-0 mı bitirdi Fenerbahçe ilk yarıyı?
İlk yarıyı mı? 3-0.
Brann maçında.
Ha, Brann maçında 3-0 bitirdi. Maç 4-0 bitti aynı bugün gibi.
3-0 önde bitiriyor takımınız ilk yarıyı. Konyaspor maçı takımınız ilk yarıyı gene 3-0 bitiriyor. Bu kaç yıldır yaşamadığı bir şey Fenerbahçelilerin sizce?
Çok uzun süredir bu kadar rahat.
Ya en azından bir senedir yaşamıyor, <laughs> tamam mı?
Evet. Özellikle geçen sezon hep geriye düşen ve oradan dönmeye çalışan bir Fenerbahçe vardı.
Aynen, aynen. Yani hayır, bir de önde olduğu maçlarda bile insanlar dua ederek, mua ederek, totemler yaparak son dakikaları bitiriyorlardı.
Evet. Ki şampiyonluk kaybettiği birkaç maçı aklımıza getirdiğimizde mesela 2-0'dan 2-2 olan bir İstanbulspor maçı var.
Hatırlayın yani. 3-3 galiba.
3-3 bitti pardon.
3-3. Hayır.
3-1'den 3-3 olmuş.
Çok gitme. Geçen seneye git.
Evet.
2-0'dan 2-2 Göztepe maçı.
Evet.
2-0'dan 2-2 galiba gene Samsun maçıydı galiba.
Evet.
Ondan sonra
Böyle pek çok maç var.
tabii yani öne geçip puan kaybetti karşılaşmalar oldu.
Bunlar taraftarın takımı olan güvenini kıran maçlardı hep.
Aynen. Güvenini kıran maçlardı. Takımın kendine olan güvenini kıran maçlardı. Mesela Perşembe'den 3-4 gün daha geriye gidelim. Başakşehir maçına gidelim. Başakşehir maçı iyi oynamadı Fenerbahçe takımı. 1-0 öne geçti. 1-1 bitti karşılaşma. Ve maç sonunda biz de burada yorum yapıyorduk ama hocası da çıktı, dedi ki yani tamam dedi, kötü oynuyorduk dedi. Ama dedi 1-0 bitirmeyi başarmamız lazım bu maçı dedi. Yani kötü oynuyoruz. Öne de geçmişiz. Madem büyük takımız, iddialı takımız, bunu başarmamız lazımdı dedi. Ve bugünün oyununa baktığımız zaman oradan hikayeyi bugüne alalım. İlk yarı 3-0 bitti. Ve Fenerbahçe takımı tabelayı tuttu. Tuttu. Yani 87'de 4-0 oldu. Değil mi? 87 mi? 88 mi ne?
Aşağı yukarı bakalım hatta. 87.
Hocam muhakkak değişikliklerden sonra neler olabileceği konusunda yorum yapacaktır. Çünkü orada Talisca Duran çok tartıştık yukarıda hocayla. Ama daha dikkatli olsalar belki o dördüncü gol daha da erken gelebilirdi. İşte atamadıkları paslar var, tutamadıkları paslar var. Ama Şunu gördük Fenerbahçe takımına. Brann maçı 3-0, 4-0 skoru tuttu. Gol fırsatı vermedi rakibe. Konya maçı ilk yarı 3-0 yaptı. İkinci yarı skoru tuttu. Gol fırsatı vermedi rakibe. Ha dersin kaleci çok kurtardı. Yok Skriniar çok iyi oynadı. Zaten bu oyuncular bunu yapsın diye alınıyor, transfer ediliyor. Şu fikre gelmek önemli. İkinci yarı gücü olmadığı için böyle oynamak zorunda kaldı demiyoruz. Böyle oynamak istedi diyoruz. Benim fikrim. Daha önce zorunda kalıyordu Fenerbahçe.
Bu Tedesco'nun tercihiydi diyorsun yani ikinci yarı.
Hayır hayır. Tabii
Dedi o.
Aha, yani ikinci yarıdaki duraksama.
bence o. Yani Tedesco da olabilir. Bir de Oğuz Hocam daha iyi bilir. Bir de futbolcu karar veriyor bazı şeylere ya. Yani bir sürü nedeni olabilir. Katılırsınız, katılmazsınız. İşte Perşembe maç oynadı. Türkiye saatiyle gece 1'de bitti maç. Yıkandılar, yemek yediler, uçağa bindiler, geldiler. Cuma günü gitti zaten. Geçmiş olsun.
Bir de Norveç deplasmanı, soğuk bir deplasman.
Aynen. İşte cumartesi muhtemelen hafif bir ter idmanıdır. Sakatlara bakım yapılmıştır. Pazar günü gene iki duran top çalışması. Öyle gidersin. Bu arada cumartesi Galatasaray kazanmış. Puan farkı 6'ya çıkmış. Pazar günü işte Trabzon da puan kaybetmiş, Beşiktaş da puan kaybetmiş. İşin bir de mental tarafı var. Ve bu karşılaşmaya çıkıyorsun, kazanman lazım. 6 puan fark var çünkü arada. İlk yarı 3-0 yapıyorsun, iyi de oynuyorsun. Yani 3-0 yaparken kalecinin 4 tane 5 tane net kurtarışı var yani.
%100 gol pozisyonu çıkar.
Tamam mı yani? Tabii. Bir Talisca topunu kurtardı, bir Asensio'nun topunu kurtardı.
Kerem'in var.
İki tane aynı anda olan direkten döndü.
Direkten dönen.
Yani müthiş bir ilk yarı oynanıyor.
Ya ilk yarı 6-0 bitse nasıl bitti demezdik herhalde.
Demezdik aynen. Yani skor 3-0'a geliyor. Ama ikinci yarıki onun yorumunu yapmak daha iyi hisseden Oğuz Hocam olabilir ama benim hissettiğim bu. Bu takım artık kendi güvenini yakalamış. Ekonomik oynama mı dersiniz artık buna? Kendini zorlama mı dersiniz? 3-0 yaptık kardeşim zaten perşembeden geliyoruz yorgunuz aman aman bir sakatlık çıkmasın mı dersiniz? Takım orada kendi yorumunu yapmış. İşin öbür tarafına kendisini şeye zorlayacak. 4'e 35'e hattına zorlayacak bir atmosfer de yok tribünde. Yani tribündeki ilk ıslık sesi Skriniar'ın çıkardığı toptan sonra yaptığı hareketten sonra geldi. Yani tribün ne protesto ediyor ne destekliyor.
Ya tribünde gol yemeyelim de biraz düşüncesindeydi.
Hayır bak.
Yani gol yersek çünkü yine gerginlik olur mu? Hani senin o bahsettiğin geçmişteki travmalar.
Hayır bak. Tabii tabii ama baktılar işte Ederson'un verdiği güven, Skriniar'ın verdiği güven. Sonuçta Konya takımı elbette deniyor. Kısa paslar deniyor, merkezden deleyim geçeyim diyor ama geçemiyor. Geliyor orada, tıkanıyor, kalıyor. Yani vay anasını dediğim pozisyon olmadı.
Dışarıdan benim gördüğüm ceza alanı içinde iki şut çekebildi.
Bir Umut Nayir'in çok net bir fırsatı vardı.
Umut Nayır'ın var, bir de son dakikalarda galiba Muleka'nın mı?
Pedrinho'nun bir tane pozisyonu var.
Pedrinho'nun pozisyonu oldu. Diğerleri hep ya free kick ya dışarıdan çekilen şut. İçeride sokmadılar. Dolayısıyla bence başarılı bir
Genelde uzaktan denedi Konyaspor.
tabii savunmadır bu. Kazanmayı bilmek de önemli. Bu special'dan aslında bize kaldı. <laughs> Bir hatıra aldı. Hatırlıyorsun, 9 kişi kalmıştı Rizespor. Fenerbahçe takımı da 3-0 önde. Hoca 15 dakika mı ne var artık? Ya da 20 dakika bayağı var yani maçın bitmesine. Dedi top dolaştırın dedi. <laughs> Rakip eksik kalmış, daha çok istiyor değil mi o golü? Ondan sonra dedi ki yani 3-0 ile 7-0 gene 3 puan alıyoruz kardeşim. Niye risk alalım ki dedi. Maçı bitirelim öyle gitsin dedi. Yani o bir profesyonel bir görüş. Belki yanlış, belki doğru. Herkesin farklı bakış açısı var. Ama bugün Fenerbahçe takımı bunu tercih ettiğini düşünüyorum. İkinci yarıdaki vites küçültmesini çok uzattım sesi.
Yok estağfurullah.
Yok canım.
Kusura bakma Oğuz Hocam.
Estağfurullah. Şimdi bir taraftan da tabii Oğuz Hocama da hatta buradan devam edeyim. Aslında ilk yarıdan başlamıştık hocam ama onu da biraz devre arasında zaten sizinle detaylıca masaya yatırdık. Yine döneceğiz. Ama bir taraftan da Gürcan Bilgiç gibi mi düşünüyorsunuz? Yoksa siz biraz daha farklı mı düşünüyorsunuz? Çünkü hatta o yukarıdaki konuşmayı da izleyicilerimize aktarayım. Hoca da maçta 50. 55. dakika civarındayken Szymański bence girmeli. İlerleyen dakikalarda belki Talisca'yı alması gerekebilir dediniz.
Talisca'yı almalı.
Talisca'yı kenara alıp Szymański hamlesi yapmalı dediniz. Orada da yaklaşık 5-10 dakika içinde İsmail Yüksek, Fred geldi ama Szymański de oyuna girdi ama Talisca'nın yerine değil Jhon Duran'ın yerine oyuna girdi.
Evet.
Jhon Duran'ın da çıkarken tabii tam net bir tepki diyemeyiz ama bir taraftan biraz da mutsuz olduğunu gördük. Talisca en uca gitti. Oyunda bir değişiklik oldu mu sizce? Siz ikinci yarıdaki bu tercihlerin Gürcan Bilgiç'in aktardığı gibi olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle Gürcan'ın vurgusu doğru genel bakışta. Fenerbahçe taraftarı işte 4 gün önce Brann karşısında 4-0'lık bir galibiyet almış. Aynı şekilde bugün de aldı. Bu güzel bir şey. Ancak içine girdiğin zaman ve daha detaylara girdiğin zaman Brann maçını her türlü kazanacaktı ama rakibin 10 kişi kalması oyunu çok da rahatlattı. Bugün Fenerbahçe taraftarı açısından hani 1,5 yıla vurgu yaptın ya son yıllara. Hani şöyle sırtını da yaslayarak maç izliyor. İşte o 45 dakika. Fenerbahçe taraftarı bu maçı 90 dakika ister. Çünkü bu 90 dakikaya yayılmış bir maç olsaydı, bu fırsatı Fenerbahçe doğru kullanmış olsaydı, hani oyuncuların özgüveninin yanında aslında taraftarın da takımla olan bağı daha da güçlenebilirdi. İkinci yarıki oyun Yine bazı soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Yani her maç Konyaspor gibi bir takıma karşı oynamayacaksın ilk yarıda. Böyle rahat 3 gol atacaksın, 4 gol kaçıracaksın değil. İlk yarılar da zor geçecek. İkinci yarı ortaya konan performans gerçekten tartışılır bir performans. Burada oyuncuları tartışmak değil, Tedesco'nun tercihlerini tartışabiliriz. Çünkü mükemmel bir ilk yarıdan sonra ikinci yarı oyun başladığında çok net olarak Konyaspor ilk yarıdan farklı olarak riskleri de göze almış, isteğini öne çıkartmış ve oyuncular herhangi bir korku, endişe yaşamadan oynamaya başladılar. Buna karşılık veremeyen ilk yarıdaki 11 buna karşılık veremedi. Maçın 55-60'ları geldiğinde bir şeyler yapılması gerekiyordu. Burada neyi tercih etti hoca?
Enerji vermek istedi.
Talisca'yı almak yerine, çünkü hocanın da teslimiyetleri var. Kime karşı? Bazı önemli oyuncular.
Hocam hatta devre arasından bir sözünüzü şöyle bir ön plana çıkartayım. Talisca 2 gol attı ama dediniz. Jhon Duran aslında ona o alanları açan ve biraz daha bencilliğinden ödün verip ben bugün takıma katkı sağlayacağım profilinde.
Takım için.
Siz Jhon Duran'ın ödüllendirilmesi gerektiğini, Talisca'ya da bir taraftan tebrik ederim 2 gol attın ama Jhon Duran'a da ben bugün senden ne istediysem aldım demeli dediniz.
Tabii.
Biraz o oyuncu değişikliğiyle Jhon Duran'a sanki onu demedi gibi mi hissettirdi?
Kesinlikle öyle. Çünkü şimdi Tedesco'nun yapısı daha çok teoriden gelme olduğu için oyunu verilerle yürüten, aldığı kararlar, alamadığı kararlar hep o verilere dayanarak kararlar alıyor. Futbol ise insana yönelik, oyuncuya ve oyuncu psikolojisine yönelik. Oradaki ortam şunu gösteriyordu. Jhon Duran direkt santrafor, Talisca ise tamamlayıcı santrafor. Jhon Duran işin pis kısmını yapıyor, çalışma kısmı, takım için olan kısmını yapıyor. Talisca ise üstün yetenekleriyle işin kaymağını yiyor. Şimdi durum böyle. Talisca'nın başarısının arkasında Jhon Duran var. En-Nesyri var. Ama En-Nesyri'nin oyuncu kalitesi Jhon Duran gibi değil. Jhon Duran çok güçlü, rakibi yıpratan, patlayıcı gücü olan, oyun özelliği olarak duvar olabilen, her türlü takım için önemli bir oyuncu. Burada artık hani oyuncu psikolojisini daha iyi bilen bir Tedesco olsa, Talisca'yı onur etmenin yanında zaten 2 gol atmış adam. Zaten işin kaymak kısmını yiyor. Çünkü Talisca'nın olduğu yerde sadece Jhon Duran değil, Kerem'in ve Asensio'nun da işi zor. Kolay değil onunla oynamak. Çünkü Talisca oynatan değil, Alıp sonuçlandıran bir oyuncu. Hiçbir zaman hani asist yapacak, oyuna sokacak, hani bir Jhon Duran gibi olacak veya Asensio gibi olacak bir oyuncu değil. Böyle oyuncu psikolojisini önüne çıkarsaydı bu maç Tedesco, ikinci yarıda oyun şunu çağırıyordu. Talisca'nın çıkması, çünkü görevini layıkıyla yaptı. Çünkü oyun elden gidiyor. Konyaspor daha baskın oynuyor. Fenerbahçe fazla topu tutamıyor. Burada yapacağı tek şey önde Jhon Duran'ı tutmaktı, Talisca'yı almaktı. Çünkü Talisca'ya da vurgu yapalım. Hiçbir zaman tek santrafor oynayacak bir oyuncu değil. Başarılı olma şansı yok. Çünkü Talisca tek santrafor oynadığında hep birebir markaj altında.
Yani Jhon Duran'ın çıkması aslında Talisca'nın da zaten oyunda kaldığındaki verimini düşürüyor diyorsun.
Tabii. Dolayısıyla ikinci yarı yapılan değişikliklerde temel bence hata, birincisi psikolojik açıdan Jhon Duran'ı kazanacağı bir maçta, En-Nesyri'nin olmadığı bir ortamda, bence her türlü Jhon Duran orayı dolduruyor. Jhon Duran'ın psikolojisini yükseltmek için Asensio'yu merkeze çekip Szymański'yi alsaydı bu sefer Kerem'in de verimi yükselecekti. Hani Kerem'in verimsizliği sadece buna bağlamayalım ama Kerem bildiğimiz Kerem değil ki. Kerem gol atan, gol attıran, daha etkin olan bir oyuncu.
Hocam bu arada laf arası yapıyorum. Hazır konuşuyorken gelsin editörümüz Mehtun Uyan, çünkü beni uyardı. Anderson Talisca'nın ilk yarı ikinci yarı istatistikleri varmış. Aslında biraz da bize belki bir şeyler gösterir. İlk yarı 45 dakikada 2 gol, 6'da 3 şut. Rakip ceza sahasında 4 kez topla buluşmuş, 1'de 1 çalım, 23 kez toplamda topla buluşmuş, 11'de 11 pas, 6'da 5 ikili mücadele ki bu rakam gerçekten çok iyi bir hücum oyuncusu için.
Güzel.
Peki bir de maç sonunu alalım. 90 dakika aslında biraz da bizim için kıyas olacak. Şut aynı, rakip ceza sahasında topla buluşma aynı, çalım aynı, topla buluşmada 13'lük bir artış var aşağı yukarı. Pas 20'de 20'ye çıkmış, ikili mücadele 13'te 8'e çıkmış, uzaklaştırma 3 olmuş. Yani ağırlıklı olarak özellikle kaçıncı dakikada o değişiklik geldi ona da bakıyorum. Jhon Duran 67'de çıkmış. Yani 67 itibariyle aslında Talisca son 20 hatta son yarım saat bile diyebileceğimiz uzatmalarla birlikte kısımda aslında santrafor oynadı ve hiçbir aslında verimlilik olmamış ilk yarıya kıyasla.
Aslında tüm bunun özeti hangi fotoğrafta biliyor musun? Bartu'nun topu Asensio ile buluşturuyor. Asensio topu Oğuz'a oynuyor, gol koşusunu yapıyor. Bu arada Oğuz'un kestiği top Talisca'ya. Ama oradan dönen topu Asensio gol yapıyor. Aslında Jhon Duran Talisca oynasaydı.
Talisca atacaktı golü. <laughs>
Anlatabiliyor muyum? Yani önde oynamak, tek santrafor oynamak çok zor. Yani Jhon Duran'ın işi zor. Talisca orada Jhon Duran'ın görevini yapmış oldu. O gol koşusuyla kaleci girdi araya, seken topu Asensio gol yaptı. İşte Talisca'nın işi daha kolay.
Burada hocanın bu nedenle tek santrafor kesinlikle oynamamalı Talisca. Oynarsa hep ikinci forvet olmalı. Bir de oyuncu psikolojisini daha iyi algılamalı. Yani kestim, attım, çıkardımla olmuyor. 3-0 olan bir maç ikinci yarıya çıktığında kimin gole ihtiyacı var? Santrafor'un kesinlikle gol atmaya ihtiyacı var. Kimin ihtiyacı var? Kerem'in ihtiyacı var. O yüzden hocanın bu psikolojileri de görmesi lazım. Ha bir de taktiksel açıdan gerçekten hem Jhon Duran arkasında Talisca oyunu rakibe vermedi önemli bir etkendi. Bunu engellemek için de Talisca'yı alması son derece doğru olurdu ama hoca psikolojileri de burada zor.
Ya o da belki hani bir hat-trick daha yapar mı diye belki pozitif olarak düşünmüş de olabilir.
Yapmasın. Onun hat-trick'i mi önemli, Jhon Duran'ın gol atması mı önemli, Kerem'in gol atması mı? Şu anda hem Kerem'i kaybediyorsun hem Jhon Duran'ı kaybediyorsun. Bence burada tecrübeli bir hoca o oyuncuları oyunda tutardı ve gol atmalarını sağlayacak ayakları oyuna alırdı ki Asensio var, Szymański'yi aldı. Bunu da sağlayabilirdi.
Peki şimdi detaylandıracağız. Gürcan Bilgiç'e sözü vereceğim ama yaklaşık 3 dakikalık bir reklam aramız var efendim. Araya gidelim. Dönüşte buradayız. Fenerbahçe'nin Konyaspor galibiyetini konuşmaya devam edeceğiz.